Bu takım bir daha düşerse falan bir daha benim gibi adam bu işe bakmaz. Aydın Maydın da yoruluyor zaten, bırakır gider yani. Şey yaparız. Beşinci falan bitirirsek de Avrupa'ya gideriz yani.
Yeni statta, yeni sezonda mucize harika bir.
Yeni stat aldık, yeni statı da. Şimdi zemini çok sert, çocuklar korkuyor.
Antakya'da inşaat işleriyle uğraşıyorum.
Tek başına.
Evet.
Helal lan. Nasıl durum?
Sağ olun. Ama piyasa çok kötü ama buna rağmen direniyoruz.
Dere, deriz yani, çok açılmayın ama.
Değil mi?
Herkes e, Ramazan'da ekmek yiyor garibanlar.
Evet, ekmek yeniliyor da eskiye nazaran şimdi Ramazan'ın verdiği e, tek öğün muhabbetinden dolayı aynen azaldı.
He, azaldı mı diyor.
İster istemez azaldı.
Yalnız
Ve okulların kapatılması işte e, yani eğitimin on iki tane devasa yine on iki un fabrikası açılıyor.
ama gıda
İran üzerinden çekiyorlar. Şu an Türkiye'deki ve e, Mardin'de kırk yedi tane un fabrikası var.